Merhaba arkadaşlar, anlık olarak EMEZZ kanalındasınız ve bugün e, en son Mike'ı hapishaneden kurtarmıştık ve oyunun sesi yoktu. Yine çok çok özür dileriz son bölüm için. Bugün de Sean'i ödül avcıları alıkoymuş ve yine Arthur Morgan bu kez de Dutch için, Dutch dediği için onu çıkarmaya gidecek. Bakalım her gün birini, en son ben böyle bir yerde bırakmıştım değil mi? Önce bir yola çıkmamız lazım. Önce bir yola çıkmamız lazım. Buradan geçersin lan. Atçık. Heh, geçti. Arkadaşlar ama bura kırmızı bölge.
Yeah.
Yani ilerisi kırmızı bölge başlıyor farkındaysanız. Basıp gidelim abi hiçbir şeye görünmeden. Olabildiğince yoldan değil, ara yerlerden şöyle. Çünkü benim bildiğim burada bizi görürlerse saldırıyorlar. Sıkıntılı bir yerdeyiz şu anda. Atı bile bırakasım geldi ama yer çok uzak. Onun için bırakamam. Bu görev zor olacak gibi ya. Yani ana yolları kullanmamak lazım görünmemek için. Ya da en azından kalabalığa görünmemek için. Biraz daha yanlardan böyle. Yol olmayan yerlerden geldik. Burada bırak mesela atı. Atı burada bırak. Çiftler çoban altı farklı. Hmm. Dutch'lar burada lan galiba. Da benim hiç şey silahım yok mu ya? Yok galiba. Vallahi yok. Harbiden yok. Şeye
How many?
A lot.
baktım, tüfek var mı hiç diye.
Uniforms everywhere.
Geldik hocam biz de.
You see Sean?
No, I don't think so.
Hey.
Hmm.
<clears throat> Where is that little Irish bastard?
I'm not quite sure. Trelawney's off trying to find out.
Has anyone been in the Blackwater see how things lie?
Place is crawling with Pinkertons, bounty hunters, pictures of Dutch and Hosea.
Ah. Uh, we got a lot of money sitting in that town.
And that's where it's gonna remain for now.
Dutch da mı geldi lan?
Why haven't they hanged Sean, I wonder?
Neden asmadılar galiba şu an.
Think he's bait. Well, they want to trial him publicly.
Gentlemen, Sean is being moved up the upper Montana, then to a federal prison out west.
Damn.
Well, we can't be rescuing people from some federal prison. We either rescue him now or we cut him loose.
Ya da sonsuza dek orada kalır ha.
We're not cutting anyone loose.
Of course not.
Ike Skelding's boys are moving him to a camp nearby before handing him over to the government.
Kamplarına bas. Hmm.
So, I guess we need to stop them before they get to camp.
Yani buradan da alamıyoruz.
Charles, why don't you head up on the north side?
Çok kalabalıklar. Biz dört kişiyiz. E, Federal hapishanesine giderlerse oradan da alamayız.
And then we'll head up on the other side of the valley and meet you. That way we have them in either direction.
Onun için ya yolda ya kampta yani.
Javier, Josiah, come on. Let's go see.
Buradan alırdık ya biz dört kişi.
You know, Arthur, the government, or people whom the government like, seem to be very angry.
Sure. Well, we'll rescue Sean and then we'll get ourselves lost good and proper.
Burası büyük değil tabii.
It's a big country.
I hope so.
Abi biz bir şeyini kurtaralım da sonrasına bakarız. Tekneyi bul. Okey abi, bizim görevimiz tekneyi bulmak. Ya yolda önlerini kesmek en mantıklısı. Klasik. Artık e,
Let's head upriver and find this boat.
tamam, bulacağız tekneyi.
Keep your eyes open for Pinkertons.
Klişe olan şey odur.
They got patrols out all over this area.
Ya da kampı basarız.
Yes, south of the river, West Elizabeth isn't a very welcoming place right now.
Sinematik kameraya geçmek için V'ye basıl.
Down there.
Hoppa.
Reckon those might be our boys.
All right, gentlemen, follow me.
Edelim abim.
Keep your guns away until we know it's Sean, okay?
Hadi bakalım.
I know what you two are like.
You think they can see us?
If they can, we're just three fellas out on the trail.
Görebilirler. Silah var elimde oğlum.
Natural. We'll be fine.
So, you've been gone for a while.
Tamam, artık doğalım.
Much as I love dodging the law and sleeping in the dirt with you derelicts, I do have other business to attend to.
What happened to New York?
Bu kim acaba ya? Ben bunu sanki yeni görüyorum ya.
You know how life is. Never a straight road anywhere.
Şu önümüzdekini.
Come on, let's keep them in sight.
You all right, Javier? You're quiet.
He hasn't stopped talking since we left you in Valentine. It's the longest ride of my life.
Cute, dear boy.
Oğlum
Very cute.
keselim önünü, indiririz lan. Nehir küçük lan.
Push up, come on.
İçinde adamımız yoksa da abi boşu ölmüş olurlar.
Apparently, there's a camp somewhere around here where the bounty hunters meet and transfer before continuing out west.
Yapacak bir şey yok.
I imagine that's where they're headed.
Tamam, gitme de indirelim. Gitmelerini beklemeyelim. Vallahi bak sıkıntı olur sonra. Daha büyük çatışmaya gerek yok ya. Ah bir snip olacaktı şu devirde var ya. Ama yok. Altı patlarla oynuyoruz.
Bir snip yapsalardı var ya, üf. Ama bu oyunun atmosferine yakışmaz işte. Ne idiot lan. Çok yavaş gidiyorsun.
Huh?
Dürbüne geçmek için tab basana, tab tuşuna basılı tut. Eşya menüsüne geçmek için R'ye bas. Dürbüne.
Look, they're pulling into shore.
Kıyıya doğru çekiyorlar.
All right, let's take a closer look. Binoculars, gentlemen.
Oğlum orada lan. Oğlum orada lan.
So who are these bounty hunters?
I don't know too much about Ike Skelding's boys, but I hear they're a big crew and wild, built some reputation in the last year or two.
That looks like Sean to me.
Certainly kicking up enough of a fuss. Yep, that's definitely Sean.
Alacağız abi.
Oh, they're giving him a decent kicking.
Well, you can only imagine the shit he's been giving them.
Oh, yes.
beş kişi hiçbir şeyler. dört kişiler.
They're taking him up the canyon.
There's Charles on the other side.
Hmm.
Let's go.
What about the other two down there?
Haydi beyler.
I've got an idea. Follow me.
Edelim. Geç önüme, geç önüme, geç önüme. Tamam. Adamı bir şekilde alacağız arkadaşlar yani. Geride adam bırakmak bize yakışmaz dedik. Ananı
Allah belanı versin, Allah seni kahretsin.
Bırakalım biz de ya.
Oh, come!
Oğlum gitmiyorsun ama. Gitmiyorsun abi. Gitmiyorsun anasını satayım ya. Bu kadar yavaş olmayın. Ben hızlı bir insanım ya. Çok yavaş gidiyor ya bak. İneceğiz herhalde.
We should do this quietly if we can.
Hmm.
Leave it to me, gentlemen. I'll go around and create a distraction. Then you two sneak across and do the dirty on
Bıçak bıçak yok mu bende var.
Okay.
Bu arada çift namlulu av tüfeği ikinci silah. Çift el altı patlar. Ha en alttaymış lan omuz askılı seri atış tüfeği.
Stay here.
Tamam bunu alma ama. Gel oğlum. Etrafta dolanmaya gitti o, okey.
Hey, hey, hey. Don't cross until he has him distracted.
Okey. Yaklaş biraz.
Wait here. He's still reeling them in.
Gentlemen! Gentlemen! Excuse me, dear brothers. My wife is taken ill, gravely ill.
Stay out of sight.
What's the problem?
It's dear Bessie. She's taken a turn. A
Okey.
Where is she?
terrible turn. I, I, I'm beside myself.
Geliyor musun?
I, if I lose, if I lose Bessie, I lose everything.
Oh, calm down, mister.
Okay, let's get after him.
Güzel. Yağmalıyım hocam bir saniye. Güzel hallettik. Oh güzel.
A pleasure, as
İyileştirici de aldık.
Come on. We got two halfway up the canyon to deal with.
Daha yolda icabına bakılacak iki kişi var. Okey gel. Yavaş gel. Al bıçağı yavaşça gel.
Qué lindo those boots you got there, eh? Oh, they're very nice.
Sakin sakin.
Who's the guy you got them from? Is he alive still?
Daha buranın ilerisi var.
We're gonna have to shoot our way up there.
Ananı avradınız.
Who the hell?
Yani küfür biraz az şey oldu. Ama öleceksiniz yani. Buna gerek var mıydı? Arkadaşlar. Kuruş bıçakla öleceğinize kurşunla öleceksiniz.
Oh, shit!
Bu da gitti. Oy. Yürü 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 yürü.
Push up on him!
Oğlum şapkaslarına vuruyorum iki bölümdür. O ne lan? Oğlum ben niye onu vuramıyorum lan? Ha.
Let's go!
Yürü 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 yürü. Yağmala bir de bazen.
More coming in on horses!
Arkadaki adamları boş ver ya. Yağmala ya sen. Loot yap ya.
Another one on the cliff, you see him? There's Charles!
Bu sinematik ekran çok iyi ya.
Quick! Come on, let's get up there.
Yürü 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 yürü. Abi şunu da lootlasam sıkıntı olmaz. Ben iki lootlayayım ya. İyileştirici iyileştirici oluyor bunlarda ya.
Two more, look out!
Sıkıntı yok. Yürü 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 yürü.
Here's Charles.
Abi bana bir şunu ver ha. Seri atış tüfeğini.
All good? Wouldn't go that far. The camp's up this way. Come on.
Yürü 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 yürü. Abi adamı götürecekler silah sesini duydularsa ya.
I'll take the left side, Charles. You go right, okay?
I guess.
Take them down!
Goddamn army of these bastards. How much is Sean's bounty? We should turn him in ourselves.
Güzel.
Still time.
Move up!
Burada biri var.
On top of the tower, who's got a shot on him?
Nerede? Kulede mi? Başka. Oğlum tutacak yer lazım ya.
That was close.
Oyuna o kadar odaklandım ki konuşamıyorum.
Güzel.
You know we gonna kill you, right, boy?
Başka? Burada var. O bizimki lan. Devam, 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 devam.
Don't move. Are you I ain't gonna take it easy.
Bura boş oldu.
Push up on him.
Sen bizden değilsin değil mi lan? Bizden misin aslında? Yayla ne işin var senin burada?
Look out left, on top of the cliff. Ah! You're done for, mister.
Başka, başka, başka.
Look, they're running away. Okay.
Bitti.
Let's get Sean.
Ben de aşağını göremedim ha.
Hey, someone cut this rope.
Buradaymış adam.
Me head's killing me. Arthur.
Gel gel in in. İn kral in. Vuramıyorum ya. Böyle iyi mi olur abi?
You know, you're a lot less ugly from that other angle, Arthur.
Poşet adam.
Come on.
Do I get a hug, Arthur? A warm embrace for a lost brother now found.
Sarılmayacağım bu.
You know, nothing means more to me than this gang, the bond we share. It's the most real thing to me. I would kill for it, I would happily die for it. But in spite of all of that, I would have easily left you here to rot if Charles hadn't stopped me.
I don't believe a word of that, Arthur.
Get him out of here.
You're a great man, Arthur Morgan. The kind of young whippersnapper can really admire.
The Great Man Arthur Morgan.
Oh, shut up. Right, we should split up.
R D R'nin en özlü sözlerinden.
Javier, will you escort Mister MacGuire back to camp? Charles, best you ride separately. Be careful. There's patrols everywhere.
Sıkıntı yok, bir şekilde geliriz.
What about you?
I'm gonna see what's worth taking here. I'll meet you back there as soon as I can.
Biraz loot yapacağız.
All right.
Bir iki loot yapalım ya.
Okay, come on.
<clears throat> Have I got stories for you?
Yeah, I can't wait.
I imagine you all missed me a lot, but fear not, the joy's back in your lives now.
Şimdi yüzünüze tükürürüm. Ama merak etmeyin, Arthur kapmaya gelin. Biz de bir loot yapalım abi. Biz de biraz bir loot yapalım. Al. Kaçak içki mesela. Atçık da geliyor. Al al al. Amerika bitkisi kart. Yüksek kaliteli sigara. Akar. Kaçak içki. Al mesela. Bu neymiş? Sigara kartlarından on iki taneden bir tane bulundu. Yağmalı şu öldürdüklerimizi. Var ya, buradan iyi para kasmamız lazım. Çünkü at alacağız. At alacağız. Güzel para kasmamız lazım. bir dolar iki dolar. Platin bilezik mesela. Birinci sonucu. Bir de yeni görev ne açılmış ona bakalım hemen beraber. Bu tarafta bir tane ana görev kalmış. Neymiş görev? John'un seninle konuşması gerek. Dökülen petrol bir. Okey.
Loot'umuzu yapalım. Sonra oraya gideriz. Belki bir dahaki bölümde gideriz. Bir loot'umuzu yapalım da arkadaşlar. Açılmış iyileştirici. Mesela şu an canımız yok. Birazcık can çekirdeğimizi doldurmamız lazım. Bir, biraz kullanalım abi. Kullan şunu. Can çekirdeği dolduruyor mu? Doldurmuyor. Yavaş yavaş dolar herhalde. Kanun güçlerinden haritada gösterilen kırmızı alandan çıkarak kaçabilirsiniz diyor. Bir şeyler var mı başka? Hmm. Abi birazcık daha fazla değerli şeyler ya. Daha değerli. O ne lan?
Damn it! Drop it for good!
Ödül avcısı mı?
You're dead, you son of a bitch!
Ödül avcısı mı?
Anne benim keleşim nerede?
Ya loot yapıyorum ya. Aa ya. Ya biz yani o çatışmada ölmeyip şurada bir tane kör kurşuna öldüm ya. Ya bir de sekiz dolar gitti ya. Ya görevi... Heh. Neyse görevi yapmamışsaydım. Neyse arkadaşlar loot'umuzu da yapamadık. sekiz dolar da kaybettik. Bok gibi bir bölüm sonu olacak ya. Bari görevin oraya gidelim beraber ya. Abi. Ya bırak da loot'umu yapayım be. Bırak da loot'umu yapayım be, değil mi? Ya bir kurşuna nasıl öldüm ben ya?
Yep.
Neyse arkadaşlar. Yani. Şu yeni görevin olduğu yere gidelim de bari öyle bölüm sonu. Abi. Ulan fail'e bak ya. Çatışmada ölme, bir tane gelen ödül avcısı kafana sıksın öl, geber yani. Böyle böyle bir türüm var. Gelsin lan bir daha karşıma o. Ben nereye gidiyorum anasını satayım. Aa, oyunun atmosferi, grafikleri çok iyi ya.
Yeah.
Tren geçiyor. Bura şeyi kovaladığımız yer. İkinci, üçüncü bölümde mi ne? E, şu Save the James'in e, kardeşini ko- kovaladığımız yer değil mi ya?
Oh, Jesus! Oh, Jesus!
O kurt uludu lan.
I won't die, no!
Kurtlara ölemem mi? Öyle abi, ne yapalım? Biz az önce ödül avcısına ölmüşüz ya. Az önce ödül avcısına ölmüşüz ya.
Yeah.
Ne kadar kaldı yolumuz bu arada? Yolumuz çok varsa ki var. Çok olduğu için bir bölüm sonu daha yapabiliriz arkadaşlar. R D R bölümlerini de birazcık kısa tutmaya başladım.
Ya kısa olsun. Direkt aksiyon kısmı geliyor. Sonrası genelde yollar vesaire kesilmiş oluyor zaten. Biz burada bir bölüm sonu yapalım. Ben e, Dutch, Dutch mı bizle konuşacaktı? John mu konuşacaktı? Kim konuşacaktı abi bizimle? Bizimle kim konuşacak abi? Varış noktasını kaldır. John bizimle konuşmak istiyor. Ben orada yeni bölümün başlangıcı olur ve ben size bu bölümden ne diyorum? Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize çao çao.